Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Bizleri yaratan, yaşatan ve sayısız nimetlerini bizlere bahşeden Yüce Rabbimize, Halikimize sonsuz hudutsuz hamdü senalar olsun. Alemlere rahmet olarak gönderilen mevcudatın efendisi, hamd sancağının sahibi sevgili Peygamberimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve selleme salatü selam olsun. Değerli kardeşlerim, hepinize hayırlı günler, hayırlı Ramazanlar diliyorum. Ee, Rabbim tuttuğumuz oruçlarımızı, kıldığımız namazlarımızı, e, yaptığımız farz ibadetleri, nafile ibadetleri, teravih namazları, yaptığımız hayır hasenatı inşallah e, kabul etsin. Yaptığımız tüm amellerin ahirette mükafatını e, kat kat almayı bizlere nasip eylesin. E, bugünkü programımızda sizlerle e, peygamberlere iman konusunu işlemeye çalışacağız. İmanın şartları altıdır. Hepimizin bildiği gibi Allah'a inanmak, meleklere inanmak, kitaplara inanmak, peygamberlere inanmak, ahiret gününe inanmak, kadere yani hayır ve şerrin Allah'tan geldiğine iman etmektir, inanmaktır. Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme bir gün Cebrail aleyhisselam bir insan suretinde geliyor ve bir takım sorular soruyor. Sorduğu sorulardan birisi de Ya Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem fe ahbirni anil iman, İmandan bana haber ver, İman nedir diye soruyor. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem el imanu en tu'mine billah, Allah'a inanmandır. Meleklerine inanmandır, kitaplarına inanmandır, peygamberlerine inanmandır, ahiret gününe inanmandır, kadere, hayır ve şerrin Allah'tan olduğuna iman etmendir diye haber veriyor. Evet, peygamberlere imanın, imanın şartı olduğunu biz e, gerek ayet-i kerimelerde, gerek hadis-i şeriflerde e, çok net bir şekilde anlıyoruz. Yine Cenab-ı Hak e, Nisa suresinde e, şöyle buyuruyor bizlere hitaben. Ya eyyühellezine amenu aminu billahi ve rasulihi vel kitabillezi nezzele ala rasulihi. Ey iman edenler, ey inananlar, Allah'a inanın. Allah'ın peygamberine inanın. Allah'ın peygamberine indirdiğine inanın. Ve Allah'ın vel kitabillezi enzele min kabl. Allah'ın daha önce indirdiği kitaba inanın diye emir verdikten sonra وَمَنْ يَكْفُرْ بِاللّٰهِ وَمَلَائِكَتِهِ وَكُتُبِهِ وَرُسُلِهِ وَالْيَوْمِ الْآخِرِ فَقَدْ ضَلَّ ضَلَالًا بَعِيدًا. Kim ki Allah'ı inkar ederse veya Allah'ın meleklerini veya kitaplarını veya peygamberlerini veya ahiret gününü inkar ederse o apaçık bir sapıklığa düşmüştür diye bize e, haber veriyor Cenab-ı Hak ayet-i kerimede.
Mümin bütün peygamberlere inanır. Ee, Peygamber Efendimiz'e, Allah-u Teala'nın önceki gönderdiği bütün peygamberlere inanandır, iman edendir. Ee, böyle inandığı zaman, böyle iman ettiği zaman aziz müminler e, imanının gereğini yerine getirmiş oluyor. Yine Nisa suresinde Cenab-ı Hak İnnellezîne yekfurûne billâhi ve rusulihi ve yuridûne en yuferrigû beynellâhi ve rusulihi ila ahiril âye. Ee, Allah'ı inkar edenler, Allah'ın peygamberini inkar edenler, e, bir kısmına inanırız, bir kısmına inanmayız diyerek Allah ile peygamberler arasını ayıranlar. Devamında Cenab-ı Hak ve yuridûne en yettehizu beyne zâlike sebîlâ. Bu ikisi arasında bir yol bulmaya çalışanlar. Ulaike humul kâfirûne hakka ve atetnâ lil kâfirîne azâben mühînâ. Bunlar hakiki kafirlerdir, hakiki münkirlerdir. Allah ile peygamberini ayıranlar. Peygamberlerin bir kısmına inanıp bir kısmına inanmayanlar. Ve onlar için biz acı bir azap hazırladık buyuruyor. Ama ayet-i kerimenin devamında وَالَّذ۪ينَ آمَنُوا بِاللّٰهِ وَرُسُلِهِ وَلَمْ يُفَرِّقُوا بَيْنَ أَحَدٍ مِّنْهُمْ. Allah'a iman eden, Allah'ın peygamberine iman eden ve onlar arasında ayrım yapmayan, hepsine inanan ulaike sevfe yu'tihim ucurahum. İşte Allah e, bunların mükafatlarını verecek. Bunların yaptığı amellerin karşılığını verecek ve kânallâhu gafûran rahîmâ. Allah bunları bağışlayacak. Allah bunlara merhametli davranacak. Çünkü Allah gafurdur. Kullarının günahlarını çok bağışlayandır, e, rahimdir. Kullarına karşı çok merhametlidir. Aziz müminler, Allah-u Teala insanı yeryüzünde kendisine halife olarak yaratmıştır. Eşref-i mahlukat olarak yaratmıştır. Başka hiçbir varlığa, hiçbir mevcudata, canlıya vermediği birçok nimeti insana vermiştir. İnsana akıl nimeti vermiştir. Düşünme nimeti vermiştir. İrade vermiştir. Güç, kuvvet, yetenek. Allahü Teala insana bütün bunları vermekle kalmamış, doğru ile yanlışı, iyi ile kötüyü, helallerini, haramlarını, emirlerini, yasaklarını göstermek için Hazreti Adem Aleyhisselam'dan itibaren Peygamber Efendimiz'e kadar insanlara birçok peygamber göndermiştir. Yaratılan bütün topluluklara, bütün milletlere bir uyarıcı, bir peygamber gönderdiğini Cenab-ı Hak bizlere şöyle haber veriyor Fatır suresinde. Estağfirullah. Ve in min ümmetin illa hala fiha nezir. Hiçbir topluluk, hiçbir millet yoktur ki e, onları uyaran birisi mutlaka onun arasına gelmiştir. E, onların arasına gelip geçmiştir diye Allahü Teala bize bu gerçeği bu şekilde haber veriyor.
Adem Aleyhisselam'dan itibaren Peygamber Efendimiz'e kadar bir rivayete göre yüz yirmi dört bin, başka bir rivayete göre iki yüz yirmi dört bin e, peygamber göndermiştir Allahü Teala insanlara e, kendi yolunu bildirmek için, emirlerini, helallerini, haramlarını göstermek için, öğretmek için. Bu gönderilen peygamberlerin bir kısmının ismi, e, çok az bir kısmının ismi Kur'an-ı Kerim'de e, geçmektedir. E, Allahü Teala onların hayatını, e, ümmetlerine olan ilişkilerini, neler yaşadıklarını bizlere e, Kur'an-ı Kerim'de Yüce Kitabında Cenab-ı Hak haber vermiştir. Bir kısmını ise Cenab-ı Hak bizlere bildirmemiştir. Şöyle buyuruyor Rabbimiz Mü'min Suresi yetmiş sekizinci ayet-i kerimede. Estaizu billah. Ve lekad erselnâ rusulen min kablike. Ee, biz senden önce birçok peygamber gönderdik. Birçok peygamber gönderdik. Minhum men kasasna aleyke ve minhum men lem naksus aleyk. Onlardan bir kısmını biz sana anlattık, e, kıssa ettik. E, bir kısmını ise e, biz sana anlatmadık diye Cenab-ı Hak e, gönderdiği peygamberlerin e, bir kısmını bize bildirdiğini, bir kısmını bildirmediğini bu şekilde haber veriyor. Bu gönderilen peygamberlerden yirmi beşinin ismi e, Kur'an-ı Kerim'de e, geçmektedir. E, Kur'an-ı Kerim'de geçen üç isim daha vardır ki Üzeyr, Lokman ve Zülkarneyn. E, bu üç mübarek muhterem zatın e, peygamber mi yoksa Allah'ın veli kulu mu olduğu konusunda e, ihtilaf edilmiştir. E, bunların peygamber oldukları kesin değildir. Ama e, yirmi beş e, isim, e, peygamber ismi Yüce Kitabımız Kur'an-ı Kerim'de e, geçmektedir. Aziz kardeşlerim, e, peygamberlerin hepsinin derecesi Allah katında aynı değildir. Bazıları Allah katında daha üstündür, daha yüksek makamlar e, verilmiştir onlara. E, Cenab-ı Hak ayet-i kerimede e, bunu bize şöyle ifade ediyor. Estağfirullah. Tilker rusulü faddalna bazıhum ala baz. E, şu peygamberler, e, biz onların bir kısmını bir kısmı üzerine üstün kıldık. Daha faziletli kıldık. Minhum men kellemallah. Allahü Teala o peygamberlerden bir kısmıyla konuşmuştur. E, Minhum men kellemallah ve rafa bazıhum derecat. E, ve bazılarının da derecelerini e, yükseltmiştir e, buyurmaktadır. Demek ki peygamberlerin bir kısmı e, diğerlerinden daha üstündür. Ülül azim peygamberler vardır. Azim sahibi demek. E, bunlar e, diğer peygamberlerin seyitleridir, e, efendileridir. E, bu peygamberler Nuh Aleyhisselam, İbrahim Aleyhisselam, Musa Aleyhisselam, İsa Aleyhisselam e, ve sevgili peygamberimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem'dir. Yani bu beş peygamber e, diğer peygamberlerin seyitleridir, efendileridir. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem de bütün peygamberlerin en üstünüdür. Allah'ın gönderdiği son peygamberdir. Hatemin, Hatemül Enbiya'dır. Ondan sonra peygamber gelmeyecektir. Onun için Cenab-ı Hak Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem son peygamber olduğu için gönderdiği son kitap olan Kur'an-ı Kerim'de kendi korumasını almıştır. Hiçbir harfi değiştirilmemiştir. Estağfirullah inna nahnu nezzelne zikra ve inna lehu lehafizun. Zikri, Kur'an'ı biz indirdik ve onu yine biz koruyacağız. Şüphesiz ki muhakkak onu biz koruyacağız diye Allahu Teala bizlere haber vermektedir aziz kardeşlerim. Peygamberlerde bulunması gereken beş ortak özellik vardır. Beş vasıf vardır. Bu Cenab-ı Hakk'ın gönderdiği bütün peygamberlerin binlerce, yüz binlerce peygamberin ortak özelliğidir. Bu vasıflardan birisi sıdk. Peygamberler doğrudurlar. Dost doğrudurlar. Özleriyle, sözleriyle, davranışlarıyla hiçbirisi hiçbir zaman yalan konuşmamışlardır. Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme Cenab-ı Hak Estağfirullah ve enzir aşiretekel akrabin, yakın akrabanı korkut diye, uyar diye emredince, onlara Allah'ın emirlerini bildir diye emredince Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem e, Safa tepesine e, çıkar e, ve e, Kureyş halkına seslenir. Ey Kureyş topluluğu! Ben size desem ki şu dağın arkasında atlılar var, e, suvariler var, e, size sabahleyin gelecekler, baskın yapacaklar desem <clears throat> bana inanır mısınız? Hep bir ağızdan, hiçbir itiraz yok. Hepsi diyorlar ki evet ya Muhammed, biz sana inanırız. Çünkü sen bize bu zamana kadar hiç yalan konuşmadın. Herkes Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin hiç yalan konuşmadığını orada ikrar ediyor. Yine Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme Mecnun, haşa deli demişlerdir. Şair demişlerdir. Efendim sihirbaz demişlerdir. Ama hiçbirisi Allah Resulü sallallahu aleyhi ve selleme yalancı dememiştir aziz müminler. Onun ümmeti olan bizlere de lehimize de olsa, aleyhimize de olsa her zaman doğru konuşmak yakışır. Doğru konuşmalıyız. Hiçbir zaman Müslüman yalana e, yaklaşmamalı değerli kardeşlerim. Demek ki peygamberlerin, bütün peygamberlerde bulunması gereken ilk özellik sıdk. Bütün peygamberler doğrudurlar. Diğer bir özellik emanet. Bütün peygamberler emindirler, güvenilirdirler. Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme peygamberlik verilmeden önce de ne deniyordu? Muhammedül Emin, güvenilir peygamber. Ona inanmayanlar, inkar edenler, hatta onu ortadan kaldırmak için uğraşanlar bile ellerindeki değerli eşyaları getirirler. Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme e, teslim ederlerdi aziz kardeşlerim. Ona, ona emanet bırakırlardı. Ona güvenirlerdi. Evet, peygamberlerde bulunması gereken bir özellikle emin, e, emin olmak, güvenilir olmak, e, sıdk, emanet, tebliğ.
E, diğer bir özellik tebliğ. Allah'ın kendilerine bildirdiği emirleri, yasakları, vahiyleri eksiksiz ve noksansız olarak insanlara ulaştırmışlardır. Allah ile insanlar arasında aracı olmuşlardır. Diğer bir özellik fetanet. E, peygamberler e, zekidirler, akıllı kimselerdir. İsmet, e, peygamberler e, günah işlemezler. Efendim kendilerinden zaman zaman zelle sadır olsa da e, yanlış bir şey yaptıklarında Allahu Teala tarafından hemen uyarırlar. Aziz kardeşlerim, işte biz de ahirete, ahirette kurtuluşa ermek istiyorsak o peygamberlere tam iman edeceğiz. Onların getirdiğine tam, tam iman edeceğiz ve hayatımızda yaşamaya, tatbik etmeye çalışacağız. Ee, Allah'ın emirlerini yapacağız. Efendim yasakladığı, haram kıldığı şeylerden sakınacağız. Peygamberler bizim için birer uyarıcıdır. E, efendim müjdeleyicidir. Allahu Teala En'am suresinde Estağfirullah ve mâ nursilul murseline illa mübeşşirine ve munzirin. Biz peygamberleri sadece uyarıcılar, müjdeleyiciler ve uyarıcılar olarak gönderdik buyurmaktadır. Femen aslaha felâ havfun aleyhim ve lâ hum yahzenun. Kim ki e, halini düzeltirse, durumunu düzeltirse, günahlardan vazgeçerse, Allah'ın emirlerini yapmaya başlarsa, e, Allah'ın emrettiği gibi bir hayat yaşarsa felâ havfun aleyhim ve lâ hum yahzenun. Onun üzerine hiçbir şekilde korku yoktur. O hiçbir zaman hüzünlenmeyecektir buyurmaktadır. Rabbim bizleri e, gönderdiği peygamberlere tabi olan, indirdiği kitaba tabi olan ve ahirette e, hüzünlenmeyen, nimetlere kavuşan, Allahü Teala'nın rızasına kavuşan kullarından eylesin. Hepinize tekrar e, hayırlı Ramazanlar diliyorum. E, Allahü Teala bu Ramazan'ı bizler için, tüm İslam alemi için inşallah hayırlara vesile olsun. E, sağlıklı günler, hayırlı günler. E, Lillahi Teala'l Fatiha. Bismillah.